Merhaba sevgili izleyicilerim, ben kardiyoloji uzmanı Dr. Hamit Çelik. Bugün size sürekli halsizlik ve yorgunluğun nedenini ve tedavisini anlatacağım. Halsizlik ve yorgunluğun birçok nedeni olabilir. İşte numaralandırılmış şekilde yaygın sebepler. Fiziksel nedenlerini sıralamaya gelirsek. Uyku eksikliği veya kalitesiz uyku, uyku apnesi, insomnia gibi. Anemi, kansızlık, demir, B12 veya folat eksikliği, düzensiz veya yetersiz beslenme, protein, vitamin ve mineral eksikliği, hormonal dengesizlikler, tiroid yetmezliği, hipotiroidi, diyabet, adrenal yorgunluk. Kronik hastalıklarda kalp yetmezliği, KOAH, böbrek hastalıkları, karaciğer sorunları, enfeksiyonlarda grip, COVID-19, idrar yolu enfeksiyonu, kronik enfeksiyonlar, elektrolit dengesizliğinde potasyum, magnezyum, sodyum eksikliği, dehidrasyonda yetersiz sıvı alımı. 2. Psikolojik nedenleri ise depresyon ve anksiyete, stres ve tükenmişlik sendromu, kronik yorgunluk sendromu. 3. Yaşam tarzı ve çevresel faktörlerinde hareketsiz yaşam, düzenli egzersiz eksikliği, aşırı kafein veya alkol tüketiminde, sigara kullanımı, iş yoğunluğu ve aşırı çalışma. 4. Diğer nedenlere gelince, ilaç yan etkileri, antidepresanlar, tansiyon ilaçları, antihistaminikler, kanser ve kanser tedavileri, kemoterapi, radyoterapi, otoimmün hastalıklarda lupus, MS, romatoid artrit sebeplerinden olabilir. Eğer halsizlik ve yorgunluk uzun süredir devam ediyorsa mutlaka bir doktora başvurarak kan testleri ve gerekli tetkikleri yaptırmanız önerilir. Halsizlik ve yorgunluğun kalıcı tedavisi nedir dersek, ilaçsız su diyeti tedavisidir. Son 4 yıldır yaklaşık 36 bin hastaya uygulanan ilaçsız su diyeti tedavisidir. Hastanın kilo ve boyuna göre 30 gün, 60 gün veya 90 gün süren su diyeti tedavisi yaptırılır. Tedavinin 3. gününden itibaren 30. güne kadar vücudun otofaji sistemi devreye girer. Vücutta biriken çöpleri, toksinleri ve ağır metalleri %80 oranında yok eder ve temizler. Dolayısıyla kılcal damarlar toksine maruz kalmaz ve kronik hastalıklarınız, vücutta bulunan atık maddeler yok olmaya başlar, mevcut belirtiler kalıcı olarak yok olur, vücudumuz normal çalışmaya başlar. Su diyeti tedavisi tek besinle yapılan bir tedavidir. Temel amacı otofaji sistemini çalıştırarak vücudu çöplerden, ağır metallerden ve toksinlerden temizlemek, halsizlik ve yorgunluğunuza bağlı hastalığınız yok olacaktır. Herkes bir gün su diyeti tedavisini mutlaka yapacak.